Merhaba. Hünkâr'a giden yol etkinliğindeyiz. Hemen karşıda Yunus Emre Hazretleri'nin türbesi. Hemen sağımda da Yunus Emre Hazretleri'nin çilehanesinde şu an e, arkadaşlarla beraber e, duamızı ettik ve Hacı Bektaş Veli Hazretlerine doğru yürüyeceğiz ve Onur'la tanıştık. Onur da sağ olsun bu konularda araştırmaları var. Yunus Emre Hazretleri e, alışlarını toplayıp bir gün öküzüne yüklüyor ve karşıda bulunan Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin dergahına gidiyor. O dergahta Hacı Bektaş Veli Hazretlerine ve dervişlerine alıç ikram edecek. Karşılığında ise buğday alacaktı ve gidiyor. Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin huzuruna çıkıyor. Sana hünkârım alıç getirdim dervişlerinle tadına bakar ve size ikram etmek isterim der. Akabinde ne istiyorsun der. Buğday istiyorum der. Hacı Bektaş Veli Hazretleri buğday yerine nefes vereyim sana Yunus der. Ve bunu kabul etmez ve buğdaylarını yükler. Kendi bulunduğu yere, e, ikamet ettiği yere doğru gelir. Ve yolda keşke nefes isteseydim der. Aklı başına gelir. Bu düşünceyle tekrar döner ve huzuruna çıkar hünkârın. Nefes istiyorum hünkâr der. Hacı Bektaş Veli Hazretleri senin e, anahtarının kilidi Tapduk Emre'de der. Git ondan al der nefesini ve tekrar döner Tapduk Emre'ye gider. Ve Tapduk Emre'nin dergahında tam kırk yıl hizmet eder. Dergaha sürekli odun taşıyan ve nefsini törpüleyen, Allah rızası için hizmet eden işte Yunus Emre bu topraklarda dünyaya gelmiş ve o şiirleriyle o gönül dostu, gönül insanı yüzyıllarca bu topraklarda ismini yaşamaktadır. Evet Onur. Biraz da Onur'dan dinleyelim. Yunus Emre Hazretleri ile ilgili ne anlatmak istersin?
Evet. Ee, şimdi Yunus Emre Hazretleri dediğimiz üzere hocamın Türk İslam tarihinde çok büyük öneme sahip dervişlerden bir tanesidir. Burası gördüğünüz üzere onun türbesi. Hocam da anlattı. Çilehanedeyiz. Biz de eğer şey olursa çilehane ile ilgili bir şeyler belirtebiliriz.
Tamam. Tabii çok güzel olur.
Ee, çilehaneler genelde İslam kültüründe vardır. Bütün e, dergaha bağlanan dervişler çilehanelerde çile görürler. Çile görmesi kendini tanıması, hakka ulaşmasıdır. Bu da bir hadise dayanır. kırk gün burada çileye girerler. Bu çilede ne yaparlar? kırk gün boyunca ibadet yaparlar. Riyazetle, açlıkla. Daha sonra kendini tanıdıktan sonra hakkı tanırlar. Daha sonra pişerler, kamil insan olurlar. Kamil insan olduktan sonra da Anadolu'ya yayılırlar ve İslam'ı insanlara anlatmaya başlarlar. Yani Yunus Emre Hazretleri çok büyük zattır. Zaten yazdığı kasidelerle bunu bizlere göstermiştir.
Yazdığı şiirlerle değil mi?
Bunlar da hepsi hakkın aşkıyla yazmış.
Evet.
Hak aşkıyla insanlara bunu da idrak etmeye.
Başka bir menkıbe anlatabilir miyiz? Var mı böyle?
Ee, başka menkıbe bildiğim şöyle bir menkıbesi var. İlk tabi Tapduk Emre dergahına gittiği zaman dediğiniz üzere kırk gün bir rivayete göre odun taşımış. İşte e, şeyhi sürekli ona odun taşıması için onu ıssıza göndermiş. Orada ıssızda yine aynı şekilde kendini tanıması adına Daha sonra kendisi pişerken işte odunları sürekli götürüyormuş. Ama odunlara bir bakıyorlar ki odunların hepsi düzgün.
Düzgün.
Hiçbir şekilde eğrilik yok.
Hiç eğri getirmiyor değil mi?
Hayır, aynı şekilde. Daha sonra bu şekilde sorduğu zaman şeyhi bu nedir Yunus, niye bunların hepsi düzgün deyince efendim diyor, ben sizin kapınıza eğri hiçbir şeyin girmesini gönlüm razı gelmiyor diyor.
İstemiyorum.
Ve onun için bütün hepsini düzgün getiriyorum deyince şeyhi zaten orada nasıl bir insan olduğunu Yunus Emre'nin anlıyor. Ne kadar büyük olduğunu.
Evet.
Ondan sonra zaten kendi yetiştirip kendini e, bu Anadolu topraklarına hediye ediyor.
Biz de arkadaşlarla beraber artık yol boyunca topladığımız alışlarla beraber o anları canlandırmak, sekiz yüz yıl öncesini canlandırmak adına alışlarımızı götürüp hünkâra hediye edeceğiz. İnşallah biz de Yunus Emre'nin o yol boyunca dökülen buğdaylarını, değil mi? Buğday tanelerini nefi, nefis mi istiyorsun, buğday mı?
Evet.
Buğday deyip tekrar buğdayları dökerek tekrar Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nden gidip nefis talep etmesini canlandıracağız inşallah. Çok güzel bir etkinlik oluyor. Görüşmek dileğiyle.